Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle TurboProp Flight Simulator oynayacağız. Yani ben açıklama ismini yazarım. Hatta başlığına da yazarım. Ona göre. Şimdi şöyle tamamdır. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi sıfır yakıtlı bir uçağımız var şöyle. Kargo uçağımız. Burada da yakıt tankerimiz. Bu yakıt tankerindeki benzini uçağa aktarabiliyoruz. Şimdi şöyle uçağımıza girelim. Çok az yakıtla uçmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi burası ne desem isim neydi? Yakıt yeri boş. Şu refuel tam okuyamadım, neyse. Bu da tankerden yakıt çekmemizi sağlıyor. Gördüğünüz gibi şu anda bomboş. Yani tank uçağın benzeri yok. Başlattım şöyle. Çok az dolduracağım. Şöyle. Tamam. Doldurdum çok az bir şekilde, görüyorsunuz. Şimdi şurada kalkmamızı hızlandıran şey açalım. Boost'umuzu. O boost da şu. Şuradaki çıkan yer var ya. Şurada 4 tane var orada. Beş kanat var. Bunlar bizim turbo boost'umuz oluyor. Şimdi kalkışa başlıyoruz. Otomatik flapta. Bastım. Turbo boost'u aktif ettim. Daha doğrusu turbo boost'u. Çok fazla da götürmüyor. Ama şöyle Şimdi şöyle bir şey yapalım. Yakıtımızı bitirelim. Yakıtımız şimdi bitti. Evet. Şimdi bu bitmiş yakıtla iniş yapabilir miyiz onu deneyeceğim şimdi. Bitmiş yakıtla iniş yapabilir miyiz? Gördüğünüz gibi tüm motorlar kapandı.
Şöyle iniş için dönüyorum. Gördüğünüz gibi basamıyorum. Hızımız 250 artıyor da. Şimdi bir anda otomatik frenlere basarsam olmaz. Şöyle kontrollü bir şekilde yavaş yavaş bas çek yapacağım. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın.
3, 3,
Şöyle açtım. Tamam, indi tekerler.
200,
İnmeye çalışıyorum.
100, 50, 40, 30, 20, 10.
Zaten hızımız muhtemelen çok az. 112 knot. Şöyle indirdik. Başarılı bir şekilde de uçağımızı indirdik. Şöyle ineyim. Gördüğünüz gibi şurada yakıt tankerimiz var. Beyaz olan. Yani uçağımızı indirdik. Sıkıntı yok. Neyse, bugünlük video bu kadardı. Görüşürüz. Tekrardan söyleyeyim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.